Ayetullah Muhammet Taki Amuli şöyle anlatıyor: Ayetullah Gazi Tabatabai'nin fıkıh derslerine katılıyordum. Çok soğuk bir gündü, iyi hatırlıyorum. Üstada, bazı kimseler hakkında Kuranı Kerim okurken kalp gözlerinin açılıp gayb alemini gördükleri söyleniyor. Oysa biz Kuran okurken bu tür şeyler vuku bulmuyor. Bunun sebebi nedir diye sordum. Merhum Üstad Gazi bir süre yüzüme baktıktan sonra, evet, onlar Kur'an'ı büyük bir saygıyla okurlar. Kıbleye doğru, ayakta durarak, kulluğun gerektirdiği gibi başlarını örtmeyip açık bırakıp ve Allah'ın kelamını iki elleriyle yukarıya kaldırırlar. Onlar bütün varlıklarıyla okudukları şeye teveccüh ederler ve karşılarında kim olduğunun tam olarak farkındadırlar. Peki ya sen? Sen Kuran okurken o kadar yerinden kayıyor ve yayıla yayıla okuyorsun ki neredeyse çenen rahleden de aşağıda oluyor. Sonrasında Kur'an'ı yere koyup okumaya devam ediyorsun, dedi. Gerçekten de ben Kur'an'ı böyle okuyor ve dikkatimi daha çok tilavet etmeye veriyordum. Sanki Üstad Gazi beni Kur'an okurken görmüş gibiydi. Bu olaydan sonra tüm varlığımla üstada sarıldım ve özel derslerini yakından takip etmeye başladım.